Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Herkesin güzel bir hafta sonu geçirmesini diliyorum. Bugünkü açılımımızın konusu nedir? Aklınızdaki kişi son zamanlarda sizin hakkınızda neler düşünüyor? Aklına geliyor musunuz? Fikirleri ve düşünceleri ne yönde ilerliyor olabilir? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp deste seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde tabii ki beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben birinci destemizden başlıyorum. Evet, ilk destemizi seçen arkadaşlar için. Bakalım. Bu kişi sizi son zamanlarda düşünüyor mu? Aklına geliyor musunuz? Sizin hakkınızdaki fikir ve düşünceleri, yoğunlaşan enerjiler güncel olarak neyi gösteriyor olabilir? İlk sırada bir para kralı var arkadaşlar. Bu insan biraz maddi konular, finansal alanlar, ekonomik güvenceler, bu meselelerle meşgale halinde olabilir. Burada romantik bir kral görmüyoruz veya romantik bir kraliçe görmüyoruz. Dolayısıyla karşı tarafın şu an için duygusal enerjileri açık olmadığını söyleyebilir miyiz? Çok yüksek ihtimalle söylemek mümkün. Çünkü para kralı toprak enerjisinde bir kişiyi temsil eder. Toprak enerjisi sabittir, dominant enerjileri yansıtır. Kişi bulunduğu alana hizmet etmekle aslında kendini sınırlandıran bir enerjiye sahiptir. Örnek veriyorum, bu kişi şu an için kendine sunulan fırsatları değerlendirme aşamasında olabilir. Veya şu an için kendini başarılı adlandırabilmek ve hayatta konumlandırabilmek için farklı alanlara giriş yapıyor olabilir. Bu daha çok işte iş ve kariyer gündemleri olarak görünüyor. Eğer bu insanın belli bir statüsü varsa statüsüne birazcık daha prestij açısından, görünüş açısından bir şeyler katmaya da çalışıyor olabilir ekstra olarak. Yani burada karşı tarafa baktığımız zaman kendi hayatına fazlasıyla odaklı birisini görüyoruz. O yüzden bu kişinin çok zaman aklına gelmiyor olabilirsiniz ya da çok sık aklına gelmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ilk safhada kendisi de belirtti zaten.
Pekala, devam edelim. Burada bir değnek altılısı. Şimdi bu insan bir kere başarı odaklı. Azim ettiği konular, idealleri, yani bu zamana kadar ben bunu başaracağım dediği konularda tünelin sonundaki ışığı görmek istiyor. Anladığım kadarıyla birazcık daha böyle başarı, ego tatminliği, gururlanma, minnet duygusunu yaşamak istediği bir seviyede. Yani bu kişi olduğu yerde bir monoton yaşam sürmektense kendini geliştirebileceği, kendini güzel sınıflandırabileceği, kategorize edebileceği alanlara yöneldiğini görüyorum. Bu birazcık daha bu kişinin bence yaşamında meslek yaşadığına dair çok net kartlar geldi. Çünkü burada son sırada da bir para üçlüsü var. Para üçlüsü de ilerlemeyi verir. Yani kişi şu an iyi bir seviyede maddi açıdan ve çok fazla sizi düşündüğünü zannetmiyorum bu insanın. Açık konuşmak gerekirse. Düşündüğü noktalar arasında eğer bu insan sizin iş arkadaşınızsa, hani bunu da söylemek mümkün. Çünkü burada para kralı, para üçlüsü. Eğer bu insanla ortak seviyede görüşeceğiniz alanlar varsa, iş olabilir, seminer olabilir, okul olabilir, eğitim alanı olabilir. Sizi görebiliyorsa, evet, sizi gördüğü zamanlarda aklına geliyorsunuz. Fikirleri ve düşünceleri var ama bunlar işte böyle yalnız kaldığında düşündüğü konular değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu insan bir tık size bencil gelebilir. Hareketleri, duruşu, tavrı. Çünkü para kralı biraz bu enerjiyi de verir. Yani karşı tarafın sanki sizden çok bağımsız olması, kendinin imparatorluğunu yürütme çabası var bu insanda. Yani kendi imparatorluğu ne? Şu an bulunduğu alan, konum, duruş, onu korumaya çalıştığını söylüyor. Size baktığında da bu insan sizi görebiliyorsa ben bu insanın sizi görebilme ihtimalini gördüm. Bazılarınız için burada sanki aynı yaştasınız, aynı iş ortamını paylaşıyorsunuz, aynı sosyal statüye sahipsiniz veya ortak çevreleriniz var. Sizi görebilecek bir insan fakat düşüncelerinde şu an bir ilişki düşüncesi yok. Hani bunu duymak için bu videoyu açtıysanız veya sizinle ilgili ne düşünür, yani bir ilişkiye sıcak bakar mı, duyguları var mıdır dediğinizde çok somut enerjiler geldi. Yani çok somut, böyle toprak enerjileri çok ağır bir şekilde geldi. O yüzden karşı tarafın gerçekten burcu da Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir. Enerjisi de çok sabit, dominant bir yapı gösteriyor olabilir. Yani bu kişi çok inat ediyor olabilir. Şu an gerçekten biraz çıkarcı bir durumda gözüküyor olabilir gözünüzde. O yüzden bu kişinin aklına çok sık gelmiyorsunuz açık konuşmak gerekirse. Ama geldiğinizde ne düşünüyor? Yani siz aklına geldiniz bu insanın, ne düşünür? Bir kere sizin çok ılımlı birisi olduğunuzu düşünüyor. Paylaşıma açık birisi olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Para üçlüsü ortaklaşa işlerden bahseder. Yani bizim tek bireysel yürüttüğümüz işlerden bahsetmez.
Yakınımızdaki insanların bize destek çıkması, bir konuda bilgi birikimine sahip olmak. Yani burada aslında stajyer olan kişinin, yani bilinçsiz, tecrübesiz olan kişinin ilerleyişinden bahseden bir karttır ve yaratıcılığı da çok üst seviyelerde taşıyan bir karttır. Belki sizin zekanıza hayran birisi olabilir. Sizin verimli enerjinizi hayatında isteyen birisi olabilir ama bunu çok isteklilik halinde yaptığını görmüyorum veya çok isteklilik halinde düşündüğünü görmüyorum diyebilirim. Bu insanın şu an güncel yaşamında kendisi çok fazla ön planda. Onu söyleyeyim. Yani burada ekstra olarak başka birisini düşünüyor, hayatında biri var enerjilerini görmedim. Bunu da ekstra olarak belirtebilirim. Pekala. Birazcık daha devam edelim. Şöyle yapalım. Bu insanla süreciniz çok yavaş ilerliyor olabilir arkadaşlar. Yani çok net bir ilerleyiş hissedemiyor olabilirsiniz. Ya da çok aynı sarmal içerisinde döndüğünüzü hissediyor olabilirsiniz. Yani bu kişiyle aranızda bir yavaşlık, bir sabitlik söz konusu. Toprak enerjileri ilerler fakat yavaş ilerler. Yani biraz aheste aheste ilerler. O yüzden dışarıdan bakıldığında çok fazla ilerleyiş göremeyebilirsiniz. Ama içten içe bir ilerleyiş olabilir bu insanın iç dünyasında. Şimdi bu insanla bazılarınız geçmişte bir ilişki yaşamış olabilir arkadaşlar. Ve ilişkinizde çok kavga, çatışma, kaoslar yaşanmış olabilir. Karşı taraf size kendisini anlatamamış olabilir. Aynı şekilde siz de kendinizi bu insana yanlış lanse etmiş olabilirsiniz. Burada sorunlu yaşadığınız bir durumdan bahsediyor aklınızdaki kişi. Yani sizin biraz böyle uzlaşmacı tavırlarınız bu insana yansımamış gibi. Normalde belki iş yürütebilecek, iş sahibi olacak birisi olabilirsiniz. Yani konu birazcık daha maddi ve finans konuları olduğunda belki başarılı birisi olabilirsiniz ama ilişkilerinizde, aşk ve romantik ilişkilerinizde çok başarılı birisi olmadığınızı bilen birisi olabilir ya da bu yanınızı çok gördüğü için böyle bir kalıplaşmış cümlesi de olabilir bu kişinin. Gördüğüm kadarıyla. Hani burada birbirinize söylediğiniz zıt cümleler olabilir. İşte bir daha barışmayacağım, bir daha seninle görüşmeyeceğim, hani seni hayatımdan tamamen çıkartıyorum gibi enerjiler yansıtıldıysa, yani burada biraz zıtlaşma, kişinin böyle işi bilendirme durumları söz konusu olduysa, aynı şekilde sizin de tabii ki bu konulardan bahseden birisi var. Birbirinizi suçlamışsınız, haksızlık yaptığınızı söylüyor ona. Ya da siz kendinizin haksızlığa uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani burada ayrılığın getirmiş olduğu aslında bazen yarım kalınmışlık hissini de temsil edebilecek bir kart geldi. Şimdi bir şeyler konuşulmuş anladığım kadarıyla burada. Hani belki yanlış konuşulmuş, belki yanlış dili tercih etmiş olabilirsiniz ama Totalde bakıldığında da bu insanın sizinle alakalı kafasında nimlediği bir konu olabilir arkadaşlar. Yani bu insanla olmaz. Bu insanla benim ilerleyişim yok. Bu insan benim ortak geleceğime sahip birisi değil. Ya da benim skalamda birisi değil diyor olabilir. Şimdi burada bu insan biraz inatçı bir yapıda. Yani dolayısıyla bu insan ayrılığınızı düşündüğünü söyleyemem. Evet, bu insan biraz böyle ağırkanlı, soğukkanlı birisi. Gerektiği yerde mantıklı tercihler yapabilen birisi ama burada sanki sizin yapınızı, sizin duruşunuzu, sizin oluşturduğunuz o biçimlemeyi şu şekilde düşünüyor. Bana uygun birisi değil ya da benim ilişki yürütebileceğim tarzda birisi değil diyor. Ya sizin böyle biraz keskin cümlelerinize şahit oldu. O yüzden böyle çıkarımlar yapıyor. Ya da dediğim gibi onu beklemediniz. Bu insanın yavaşlığı sizi biraz sıkıntı haline sürüklemiş olabilir. Yani ben bu insanla ne yaşadığımı bilmiyorum. Neyi bekliyorum gibi. Belki biraz böyle kavga var ortamlar oluşmuş olabilir olarak görünüyor. Ama bunlar alt detaylar olarak geldiği için, yani bu insanın ön planında değilsiniz arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi bazılarınız diyecek ki açılımlarda bazen iyi çıkıyor, bazen kötü çıkıyor. Şu an güncel enerjilere bakıyoruz. Yani güncel olarak şu anın enerjisinde bu insanın hayatının gündemleri farklı meseleler. Dediğim gibi iş ve kariyer olabilir, sosyal güvencesi olabilir, aile bireyleriyle ilgili bir meseleyi halletmeye çalışıyor olabilir. Ama konu siz değilsiniz. Onu söyleyebilirim. Pekala. Bu insan size ne söylemek ister? Ve bu desteğe gerçekten uyumlu olanlar alsın arkadaşlar. Yani anlattıklarım size uygunluk gösteriyorsa tamamdır zaten. Deste size uygun demektir. Çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. Şimdi bu insan biraz böyle sıkıntıya gelemeyen, gerçekten dediği gibi özgürlüğüne düşkün birisi de olabilir. Yani böyle insanlarla çok haşır neşir olan birisi değil sanki. Biraz bireyselliği de seviyor gibi görünüyor. Yani bireysel yaşam onun için önem arz ediyorsa veya bu noktada benim hayallerim, işte isteklerim sadece kendim üzerine kurulu diyen bir insansa, hani beni sıkıştırma, bunaltma, arayıp bir şeylerin sorgusuna çekme diyor da olabilir. Veya geçmişte böyle bir olay yaşandıysa, yani siz bu insanın üzerine çok düştüyseniz arkadaşlar, sen benim üzerime neden bu kadar düşüyorsun ya da beni neden bu kadar sorgulama içerisindesin, bana güvenmiyor musun gibi bir şiddet eğilimli cümlede kullanmış olabilir. Karşımdaki insandan samimiyet bekleyen biriyim. Yapmacık tavırlardan hoşlanmıyorum. Şimdi ben bu insanı çok samimi görmedim, açık konuşayım. Yani böyle çok sevecen, çok sempatik bir enerjide değil. En başta zaten söyledim, bu insanın romantik enerjileri açık olmadığı bir dönem söz konusu. Bence bu size geliyor arkadaşlar. Yani siz bu insana bunu söylüyor gibisiniz. Senden samimiyet bekliyorum, sevgi bekliyorum, ilgi bekliyorum. Ama sen sadece bencilce kendini düşündüğün için ben de sana böyle ağır sözler söyledim. Veya kendimi savunmak için bir garda büründüm enerjisinde yansıtıyor olabilirsiniz olarak göründü.
Evet, birinci deste böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kamerayı kontrol etmem gerekiyor. Evet, okey. Biraz kahve içeyim. Evet, tekrar hoş geldiniz ikinci desteği seçenler. Bakalım bu insan son zamanlarda sizin hakkınızda neler düşünüyor? Aklına geliyor musunuz? Bu insanın güncel yaşamında neler mevcut? Evet. Bakalım. Son zamanlarda aklına geliyor musunuz arkadaşlar? Evet. İnsanın ilk olarak gündemine baktığımda bu insanın size karşı bir stalk enerjisi mevcut görünüyor arkadaşlar. Bu insan sizi takip ediyor olabilir. Hakkınızda bilgi almaya çalışıyor olabilir. Yaşantınızı merak ediyor olabilir şu an. Yani siz nasıl bir formdasınız? Hayatınız nasıl ilerliyor? Veya bu insanı düşünüyor musunuz? Onun sizi düşündüğü gibi. Bunları biraz merak ettiği bir süreçte olarak görünüyor. Şimdi burada bir kılıç beşlisi var. Bu insanla egolarınız çatışmış olabilir arkadaşlar. Şimdi egoların çatışması bazılarınız için bu kişiyle çok sivri laflar etmek olabilir. Bazılarınız için gurur yapıp yazmamak olabilir. Bazılarınız özlemenize rağmen, işte bu insanla vakit geçirmek istemenize rağmen kendinize durdurduğunuz bir kalkan olarak da görünebilir ego. Yani bu insanla sanki bir şeyler yaşamaya taraftarsınız. Yani ne olursa olsun, kötü de olsa, olumsuz da olsa bir şeyleri iyileştirme yönünde hareketler gerçekleştirmek istiyor olabilirsiniz. Fakat gururunuz bunun önünde bir engel olabilir. Bazılarınız içinse karşılıklı böyle bir enerjiniz olabilir. Yani ben adım atmayacağım, sen adım at. Ya da sen adım atmayacaksan ben hiç adım atmam tarzı böyle biraz etki tepki meselesine dönüştürülmüş bir mevzu gündem olabilir arkadaşlar. Şimdi bu insanın sizinle konuşmak istediği konular var. Mahkeme kartı geldi. Şimdi mahkeme kartı direkt olarak bir yüzleşmeyi temsil eder ve majör etkili olduğu için bu insan gerçekten bu zamana kadar sizinle ilgili paylaşmadığı kısımları paylaşmak istiyor olabilir. Yani bu insanın size bir şeyler söylediği zaten belli, aşikar bir konu. Fakat söyleyemediği, itiraf edemediği, kendi içinde saklı kaldığı konuları kendi benliğinde dönüştürerek size iletmek istediğini söylüyor.
Şimdi mahkeme kartı birazcık olayları masaya yatırmayı da temsil eder. Yani enine boyuna düşünmek. Hangi konuda ne düşünüyorsanız, ne kadar doğru düşünüyorsanız bunu görmeyi temsil eder. Yani aslında bu insanın sizinle alakalı itiraf ettiği kısımlarda, yani bu zamana kadar size söylediği kısımlarda alt yapıda, alt temelde neler olduğunu görmek vardır bu kart geldiği zaman. Bazı şeylerin içsel gerçekliğini bu insan size göstermek istiyor arkadaşlar. Yani eğer bu insandan sevgi göremediyseniz mesela neden size sevgi vermediğini veya neden sizi sevemediğini bahsedecek olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için bu insan ego yapıyorsa neden ego yaptığını, neden kibir duygusuna kapıldığından bahsedecek olabilir. Eğer bu insan hayatında öncelik olamadıysanız veya bu insan hayatında çok ön planda kalan bir kişi değilseniz, yani bu insan örnek veriyorum çok flörtöz olabilir, çapkın birisi olabilir. Neden böyle birisi olduğundan bahsetmek istiyor olabileceğini gördüm. Şimdi burada mahkeme kartı orta hane olarak geliyor. Majör etkili bir etki olduğu için hani çok kolay yadırgayabileceğimiz bir enerji değil. Yani kişinin kesinlikle bir şeyleri konuşma ihtiyacı var arkadaşlar. Bu bazılarınız için dediğim gibi örneklendirmeler üzerinden uygunluk da sağlayabilir. Veya kendi içinizde bu insanla ilgili şüpheleriniz, endişeleriniz, tereddütlerinizin ortadan kalkışını sağlayacak, temeli de zedelemeyecek bir konuşma yapmayı da düşünen birisi olabilir. Son sırada bir değnek dokuzlusu var. Biraz da tedirgin. Yani savunma halinde. Bu zamana kadar sizinle çok savaşmış birisi olduğunu temsil ediyor kendi bünyesinde. Yani bu insan sizinle çok savaşmış olabilir. Belki realitede bu insan size hiç karşılık vermemiş olabilir ama kendi iç dünyasında çok savaşmış birisi olabilir. Yani size adım atmamakla ilgili savaş vermiş olabilir. İşte gerçekleri söylemek ile ilgili kendi içinde işte kendiyle çeliştiği dönemlerden geçmiş olabilir. Değnek dokuzlusu ben şu an bu alanı bırakmak istemiyorum kartıdır. Yani savaşmış birisini temsil eder. Ama son aşamada olan birisini de temsil eder. Yani bu kişi şunu düşünüyor. Ben bu zamana kadar belirli bir tavır içerisinde kaldım. Kendimi gerekiyorsa korunaklı bir bölgede tuttum. Ama şu an bu korunaklı bölgeden çıkacak riskli bir girişimde bulunmak istiyorum. Çünkü mahkeme kartı konuşmaktır. İletişim kurmaktır. Gerekiyorsa adil olan tarafa hak vermektir. Yani bu insan bu zamana kadar kendi konularında söylüyorum bunu. Yani ben bir şey yaptım ama haklıyım. Haksız olsam da haklıyım diye direttiği konular varsa, böyle direnç halinde kaldığı konular varsa ama aslında bu insanın savunma mekanizmasıysa bu konuyla alakalı size hak verdiği bir dönemde de olabilir. Yani biraz adalet terazilere denkleşmiş olabilir. Eşitlik sağlanmış gibi görünüyor burada bakıldığında totalde.
Yani bu insan biraz böyle çekingenlikleri var ama yanı sıra düşündüğü bir konuşma ve iletişim durumu da var. Sanki onu yanlış anladığınızı, bu zamana kadar ayrılığın getirmiş olduğu bir özlem de var. Bunu da hissediyorum. Yani bu insan sizi özlemiş gibi arkadaşlar. Bunu ne kadar belli ediyor derseniz bence edemiyor da. Çünkü değnek dokuzlusu var en son sırada. Yani bu özlemi biraz böyle egoyla da kalkan oluşturarak duygu durumunu yansıtmaya çalışıyor olabilir. Ya ben seni özlemedim. Benim seninle ilgilim yok. Aradan çok zaman geçti diyor ama bir yandan da size baktığını, sizi görmeye çalıştığını, sosyal medya hesaplarınızı çok sık takip eden, gözlemleyen birisi olabilir. Yaptığınız paylaşımlardan anlam çıkarmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Pekala. Devam edeceğiz. Evet, burada şunu söylüyor arkadaşlar gördüğüm kadarıyla 3 kartı toparlarsam. Burada geçmişte ilişkinizi yaşamaktan geri durmuş olan birisini temsil ediyor. Şimdi bu insan biraz ilişki yaşamak veya sizinle ilişki düşünme konusunda biraz böyle ne derler kırıcı bir hale bürünmüş olabilir. Yani burada kırıcılık konusu neyle bağdaşabilir? Kişi belki gerçekten seninle bir ilişki düşünmüyorum, yani sadece seninle düşünmüyorum deyip böyle hani sanki sizi böyle yadırgarmış gibi veya eleştiriyormuş gibi bir hale girmiş olabilir. Veya sizinle ilgili bilhassa size yönelik cümleler kullanmış olabilir. Burada bir kırıcılık var. Yani bu insanın sizi kırdığı bir nokta var. Belki kendisi de kırılmış olabilir ama burada ben de bir şey söyledim ve ağır bir şey söyledim diyen bir karşı tarafı görüyorum. Sorunlardan kaçmış olabilir. Aranızdaki blokajlı, negatif enerjileri dönüştürecek kadar kendini iyimser bir dönemde hissetmediğini söylüyor geçmişte. Yani bu insan eğer ilişkinize çok pozitif bakmadıysa veya çok fazla işte ben bu ilişkiyle uğraşamam, benim başka meşgalelerim var gibi bir enerji yansıttıysa aslında olgun davranmadığını, çocuksu kaldığını söyleyen bir kişi var. Yani bu direkt sorunlardan kaçan, gerekiyorsa görmezden gelen bir kişinin kartıdır aslında. Bu insan biraz böyle vurdum duymazlık içerisinde kalmış olabilir. Duygu durumu içerisinde kalmış olabilir arkadaşlar.
Hani umursamayayım, nasıl olsa biter, bu mesele tekrar başlamaz, ben bitti dediğimde biter gibi bir egoya da girmiş olabilir. Çünkü kılıç beşlisinin altına geliyor bu kart. Yani bu insan biraz kendiyle muhasebe edildiği bir dönemde gördüğüm kadarıyla. Yani geçmişte yaptım ama şu an o geçmişteki yaptıklarım bana hiçbir kârı olmadı dediği bir dönemde. Şimdi bazılarınız için bu insan evli birisi olabilir. Çok spesifik bir mesaj ama evli birisi olabilir, ayrılacak olabilir. Mahkeme kartı gerçek fiziksel bir mahkemeden de bahsedebilir. Yani boşanmak, ayrılık, kişinin yasal durumundan kopuşu da gösterebilir. Bazılarınız için eğer böyle üçlü bir durum yoksa, bu kişinin yasal bir bağlılığı yoksa, bu insanın düşüncelerinde bir evlilik var. Yani bir evlilik düşüncesine sıcak bakma durumu var. Belki yaşı gelmiş olabilir. Belki artık ilişkilerinde bir yaşantı istiyor olabilir arkadaşlar. Yani artık sağlıklı bir ilişkim olsun. Huzur dolu bir yuva içerisinde yaşamımı sürdüreyim. Yani kimseyle bir işim olmasın. Eşim ve ben olarak ilerleyelim. Biz kavramıyla ilerleyelim kafasında da olabilir bu kişi mental olarak. Bu şekilde görünüyor. Bazılarınız için dediğim gibi bu insan eşinden kendi bireysel algısına dönüşü de söz konusu olabilir olarak görünüyor. Şimdi bu insan sizin arkadaşınız olabilir. Yakın bir arkadaşınız olabilir öncesinde. Yani bu insanla öncesinde belki sevgili değildiniz. Bir tanışıklığınız vardı. Bu insan bu tanışıklığı sevgililiğe ilerletti ve sonra ayrılmış olabilirsiniz. Yani o konuda bir dikiş tutturamamış olabilirsiniz ama burada diyor ki dostluğun aşka dönüşme ihtimali. Yani bu insan sanki sizin arkadaşınız veya arkadaş gözüyle öncesinde değerlendirdiğiniz birisi. Sonrasında ilişki ihtimali söz bahisinde olan bir kişi. Bu insan tekrar bu durumu yaşamak istediğinden bahsediyor. Diyor ki sana bazı şeyleri itiraf etmek istiyorum. Bakın burada diyor ki aşk itirafı beklenilmeyen bir itiraf. Yani bu insandan bu zamana kadar ne duyamadıysanız bunlar konuşulacak gibi duruyor. Mahkeme kartı çok gizli ve sizin hiç tahmin etmeyeceğiniz bir yerden, bir konudan da bahsedecek olabilir bu kişi. Dediğim gibi. Burada çok fazla 3 rakamını gördüm. Mart ayı önemli olabilir bazılarınız için. Veya bundan 3 hafta sonra, 3 ay sonra bir gelişme, bir giriş olabilir. Pekala. Konuşturma destesinden de bir cümle seçelim. Bu insan size ne söylemek istiyor?
Evet, zaten bir tane de kendi düştü. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Ben burada zaten bahsetmiştim. Bir aile kurmak, yuva kurmak, birlik algısına geçme düşüncesi var bu insanda. Belki öncesinde düşünmüyordu arkadaşlar. İlişki yaşamak veya böyle bir evlilik düşüncesine sıcak bakan biri değilse, yani böyle biraz yalnızlığı seven bir insansa belki şu an bir aile kurma düşüncesi ona daha sıcak ve minimalistik bir düşünce gibi geliyor olabilir. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Bu düşen kartta arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bu insan sizden ayrılmış. Benim hissettiğim, bu cümlenin bana hissettirdiğini direkt olarak aktaracağım size. Bu insan sizinle geçmişte ayrılık yaşamış birisi. Belki başka kişileri denemiş birisi bu safhada. Bunu da açık net tabirle belirtmek istiyorum. Yani başka kişilerle sevgili olmuş, belki evlenmiş, boşanmış birisinden bahsediyor bile olabiliriz. Fakat bu insan gerçek aşkı bulamamış. Yani böyle has bir sevgiyi tadamadığını söylüyor. Aşka inancım kalmadı ne demek? Yani ben kimselerde aşkı bulamadım veya yalnızlığı zaman zaman çok deneyimledim. Tecrübelerim bir işe yaramadığı dediği bir dönemden de geçmiş olabilir ama benim hissettiğim bu insanın aslında sevgi konusunda dikiş tutturamama konuları var arkadaşlar bu insanın gündeminde. Eğer bu insanın şu an güncel bir sevgilisi, eşi varsa bilin ki çok da böyle duygusal temelli bir ilişki yaşamıyor. Yani mantık çerçevesinde yürüttüğü bir konu gündem olabilir aralarında bağlantı olarak. Eğer bu desteği seçip üçüncü kişi formatında dinliyorsanız bunu bilmeniz gerekiyor da olabilir. Yani bu kişi aslında sen benim için doğru ve dürüst olansın diyor. Belki beni inandırırsın. Yani burada sizin aslında sağlam bir dayanak olduğunuzun belki farkında olan bir kişi de olma ihtimali var. Evet. İkinci deste için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz arkadaşlar.